Merhaba çocuklar, ben Fatih Barıştıran, beden eğitimi öğretmeniniz. Bu akşam eğlenceli, güzel bir etkinlikle beraber yine birlikte olacağız. Bu akşamki etkinliğimizin adı Futbol Pet oyunu. Futbol Pet oyunu için bize gerekli olan malzemelerimiz iki tane kartonumuz, futbol sahası ölçü şeklinde dikdörtgen olacak şekilde olacak. Kartonun uzunluğu, genişliği tamamen size kalmış. Ben iki tane karton üzerine 6'şer tane peti yerleştirecek şekilde hesapladım. Bunun için 12 tane pet bardağımız, 2 tane kartonumuz, makasımız, çift taraflı yapışkan bandımız ve yapıştırıcımız gerekli. Ben bu oyunun yapılış sürecini ve nasıl oynanacağını bu videoda göstereceğim. Siz bu videoda hem yapılışını, nasıl yapıldığını hem de oyunu öğrenmiş olacaksınız. Dilerseniz şimdi hep beraber bu oyunun önce yapılışına geçelim. Evet. Oyunumuz şu şekilde. Zaten bir pet bardağımızın bir ön tarafı zaten biliyorsunuz boş. Biz alt taraflarını keseceğiz. Alt taraflarını şu şekilde ben size kesmeye çalışacağım. Evet, bıçak yardımıyla hafifçe batırıp kenarlarından kesmeye çalışırsınız. Tam bir yuvarlak daire şeklinde olacak şekilde şöyle kestik. Bütün bardaklarımızı, kullanacağımız bütün bardaklarımızı bu şekilde kesiyoruz. Evet. Kartonumuzda kalemizin şeklini, işte sahamızın çizimini yaptık. Sahamızın çizimini yaptıktan sonra pet bardaklarımızı artık pet bardaklarımızı çift taraflı yapışkan bandımızla ya da farklı bir yapıştırıcıyla şu şekilde koymaya çalışacağız. Evet, pet bardaklarımızı şu şekilde çift taraflı yapışkan bantlarımız var. Bunları ilk 6 tanesini, ben 6 pet bardak kullanıyorum. 6 tanesini sahanın içerisinde çizdiğimiz sahaya yayıyoruz. Bu şekilde ben çift taraflı bant kullanıyorum. Çift taraflı bandımı kopardıktan sonra sahanın herhangi bir aşamasında biraz tabii zorlaştırmak ya da kolaylaştırmak istediğinizde ben biraz daha zorlaştırıyorum. Pinpon topların arasından geçmesini biraz zorlaştırarak yapıyorum. Biraz yan, çapraz koymaya özen gösteriyorum. Bu şekilde yapmaya çalışıyoruz. Şimdi bir topumuzu daha yerleştireceğiz. Kalelerimiz var burada. Burada birazdan göstereceğim şekilde iki tane kale yapmış olacağım. Kaleci yapmış olacağım. Topları bu aralardan geçirip şuralarda gol atmaya çalışacağız.
Merhaba sevgili öğrenciler. Ben beden eğitimi öğretmeni Fatih Barıştıran. Bu akşam da yeni bir etkinlikle, güzel bir oyunla yine birlikte olacağız. Etkinliğimizin adı Futbol Pet oyunu. Futbol Pet oyunu tabi <laughs> adını ben koydum. Umarım siz de beğenirsiniz. Futbol Pet oyununda bize olan gerekli olan malzemeler öncelikle sayayım. 2 adet pinpon topu, 14 adet pet bardak, 2 tane de kale için kullanacağımız kapalı pet bardağımız olacak. Toplam 16 adet pet bardağımız. 2 tane dikdörtgen düz yüzey şekilli düz olan bir kartonumuz, 2 kartonumuz olacak. Makas, çift taraflı bant ya da yapıştırıcı herhangi bir şey de kullanabilirsiniz. Ve pet bardaklarımızın arka taraflarını da açabilmemiz için bir kesici alet, bıçak olabilir. Yani onu kesebilmek için bize yardımcı olacak bir malzeme olması gerekiyor. Oyunumuzun kuruluş aşaması şu şekilde. Ben daha öncesinden hazırlamıştım. Bu şekilde olacak. Kuruluş şekli şu. Dikdörtgen olarak kestiğimiz iki tane kartonumuzun üzerinde önce kalem yardımıyla ya da boya yardımıyla çizimlerimizi yapıyoruz. Santra, işte kale, kale çizgileri, onları yapıyoruz. Yaptıktan sonra çift taraflı bant ya da yapıştırıcımız varsa hangi noktalara pet bardaklarımızı yapıştıracaksak o noktalara önce yapıştırıcımız ya da çift taraflı bandımızı yapıştırıyoruz. Daha sonra pet bardaklarımızı getiriyoruz. Şu şekilde üstüne koyuyoruz. Ve dikdörtgen olan zeminimizin üzerine yapıştırıyoruz. Daha sonrasında en son kale olarak kullanacağımız pet bardağımızın altını açmıyoruz. Pet bardağımız kapalı bir şekilde ondan kale olarak kullanacağız. Kenarlarını biliyorsunuz düz bıraktım. Kenarlarını düz bırakmamın nedeni şu. Bu oyunda bize katacak en büyük beceri el ve göz koordinasyon becerisinin bize katacak olan el ve göz koordinasyonunun çok iyi olması gerekiyor. Bunun için de bu becerimizi artıracak bir oyunumuz. Oyunumuzun yapılış şekli bu. Şimdi oynanış şekli de şu şekilde olacak. İki kişiyle oynanan bir oyun dedik. Aynı şekilde şöyle koyayım. Ben her iki tarafı da hazırlamıştım zaten. İki tane pinpon topumuz olacak. İşte kendimizle beraber babamız ya da annemiz ya da varsa kardeşimiz, abimiz, onlarla beraber bir turnuva şeklinde güzel, eğlenceli bir turnuva şeklinde bu oyunu oynayacağız. Oyunumuz, bu oyunda bize yine Yusuf ve Miran arkadaşlarımız yardımcı olacak. Evet, kim kazanırsa benimle oynayacak. Tamam mı çocuklar? Bakalım kim ilk golü atarsa o benimle oynayacak. Hazır, başla.
Yavaş yavaş, evet, düşürmeden yavaş. Aha Miran, tekrar alman lazım. Yerden al, tekrar başla. Evet Yusuf, sen de al başla. Top nereden çıktıysa oradan başlıyorsunuz.
Abi sen de koyuyor musun ben?
Evet evet. Evet, başla. Evet, çok güzel. Yavaş yavaş. Yusuf, tekrar başlıyorsun yeniden. Evet, elinle dokunmuyorsun ama. Elle dokunmak yok. Olmadı, olmadı, olmadı. Evet Yusuf, sendeyiz. Miran, hemen hazırlan.
Tamam. Abi sen, baba sen.
Çabuk çabuk çabuk. Bravo. Bravo, bravo Yusuf. Evet, çok dikkatli olmanız lazım. Biraz daha yavaş. Biraz daha yavaş. Evet, evet. Evet, Miran kazandı.
Nasıl?
Alkış. Evet, oyunumuzun şekli bu. İlk kazanan benimle oynayacaktı. Evet, şimdi ben ve Miran oynayacağız. Güzel ve eğlenceli bir etkinlik olduğunu sanıyorum. Siz de zevk alacaksınız. Çocuğunuzla beraber güzel bir vakit geçireceksiniz. Her zamanki yaptığımız sloganımızı yapalım. Sağlıklı, sağlıklı kal, evde kal.